Tom otuzu geçiyorum kovalamacaya.
Şu an kanalizasyona doğru ilerlemekte. Görüşümde. Atladı.
Olumlu, şu an arabayla geliyoruz bölgeye.
Tom otuz kapıyla müdahale edeceğim.
Müdahale olumlu.
Kaldır ellerini. Duvara yaslan. Duvara yaslan, yüzünü bize dönme.
Officer'ım neden tutukluyum? Neden tutukluyum?
Ani hareket yapma.
Officer'ım neden tutukluyum?
Neden kaçıyorsun?
Kovaladığınız için.
Kovaladığımız için mi kaçıyorsun?
Evet.
Öyle bir sebep mi var?
Officer'ım kovalarsanız kaçarım.
İyi, alalım alalım. Bir araca bindi. Aracı aramaya çalıştı. Ondan sonra polisten kaçtı. Hatta uymadı.
Yabancı araç değildi ya.
Yabancı.
Gelin bırakayım sizi, şey, arabanızı bırakayım isterseniz.
Araç bana ait.
Benim aynen yukarıda ama işte.
Devralırsınız oradan.
Tamam.
Araç bana aitti ya officer'ım.
Benimki hangisi? Sağdaki. Tamam, buraya bıraksak olur.